Çavdarda bile var aslında. Normal şartlarda çok tüketilmesi insan sağlığı için gerekli. Ancak hassasiyeti olanlar biraz daha dikkatli olmalı.
Gluten nedir biliyor musunuz?
Efendim?
Gluten nedir biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum onu ben.
Çoğu kimsenin hiçbir fikri yok. Kimine ise sadece şekeri çağrıştırıyor. Gluten çok faydalı bir protein. Tükettiğimiz birçok gıdada bulunuyor.
Gluten dediğimiz zaman e, tahıllarda buğday, arpa, çavdar e, gibi e, tahıllarda bulunan proteindir.
Glutenli besinlere ulaşım kolay, maliyeti ise oldukça düşük. Gluten hassasiyetiniz yoksa çok fazla tüketmekte fayda var.
Çölyak dışı gluten hassasiyetiniz yoksa tahılları, yani buğday, arpa, çavdarı kısıtlamanıza gerek yok. Çünkü buğday, arpa, çavdar, ekmek, makarna olarak, bulgur pilav olarak ucuz ve ulaşabileceğimiz sağlıklı besinler.
Hiç bitmeyen baş ağrıları, anlamsız mutsuzluk durumları, sebebini bir türlü çözemediğimiz mide ve bağırsak sorunları. İşte tüm bunların sebebi gluten duyarlılığı olabilir.
Glutene karşı eğer e, hassasiyetimiz varsa şişkinlik, gaz, hazımsızlık, e, depresyon, huzursuzluk gibi e, psikolojik yan etkilerini de görebiliyoruz. Ama bunu net olarak ortaya koyamadığımızdan bir hekime başvurmalıyız ve teşhisinin onun koyması gerekiyor.
Gluten, e, buğday, arpa gibi şeylerin içindeki maddeye şeyde, hazımsızlık yapıyor, şişkinlik yapıyor. Onu yiyemiyorlar. Yedikleri zaman bağırsak problemleri oluyor.
Otomobillerde çocukların güvenliği için akıllı cam sisteminin olması gerekiyor ve bu durum özellikle çocukların güvenliği için aslında hayati bir